Göksu Üçtaş Şanlı ekranlarımızda sayın seyirciler. Yer hareketlerinde iyi şans dileklerimizi iletiyoruz jimnastikçimize. Evet, teşekkürler Göksu Üçtaş Şanlı.
Ee, Göksu'ya e, ben burada özel bir teşekkür e, etmek istiyorum. E, bir Türk kadınının e, bu yaşta e, neler yapabileceğini e, bütün e, spor severlere gösterdiği için. E, kendisini ayrıca tebrik ediyorum. E, serisine Cartwheel Flik Flak çift bükük saltoyla e, başladı. E, şimdi sanıyorum burada onu göreceğiz. Cartwheel Flik Flak'tan bakın bükük e, çift saltosunu yaptı. E, daha sonrasında e, Cartwheel Flik Flak bir buçuk burgudan öne tam burguyla bir bağlantı e, gerçekleştirdi. E, ve e, sıçrama hareketleri vardı. E, burada işte Cartwheel bir buçuk burgudan öne tam burgu bağlantısını görüyoruz. Daha sonra sıçrama hareketleri vardı ve en son bantta burada üç tam tur dönüşünü gösteriyor sporcu. En sonunda da flik flak toplu çift saltoyla da bitirişini gördük.
E, dün e, T R T Spor ikide e, sosyal medya hesabından paylaşmıştı. İşte takım budur diye. Arkadaşları serisini yaparken böyle ağır çekimde yüz ifadesini göstermişti. E, yapmış olduğu takım kaptanlığı ve bir Türk kadınının neler yaptığını, neler yapabileceğini gösterdiği için ben kendisine e, ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Evet, kesinlikle zaten bizi olimpiyat oyunlarında temsil eden ilk sporcu olma niteliği de taşıyordu. Ee, aynı zamanda e, o denge aletinde Londra Olimpiyat Oyunları'nda izlemiştik ve hem takımın bir anlamda kaptanı ve güzel de bir puan geliyor.
Tamam. on üç puan aldı e, Göksu.
Bravo Göksu. Evet.
E,
<laughs> Tebrikler.
Aslında altın almış kadar e, sevindik. Hepimiz gözyaşı döktük. Ama gümüş madalya da e, çok güzel. Yani aslında ne diyeceğimi bilmiyorum. O kadar mutluyum ki ne diyeceğimi bilmiyorum gerçekten. E, bu madalya sadece benim değil, tüm ekip çalışanlarımız, tüm antrenörlerimiz, camiamız, federasyonumuz, genel müdürlüğümüz, herkesin desteğiyle bir takım olduk ve e, sonucunda bu madalya geldi. Ben madalyamı tüm e, Türk kadınlarına ve annelere armağan ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.